Evet sevgili öğrencilerimiz merhaba. Bugün sizinle ÖSD sorularını çözeceğiz. Bir öğrencinin odasındaki masa lambası yatay masanın üzerindeki test kitabının üst yüzeyini aydınlatıyor diyor. Peki bakalım, demiş ki lambanın güç ayarını değiştirerek, yani arkadaşlar lambanın parlaklığını artırmak demek ışık şiddetinin, ışık kaynağının gücünü artırmak demek. Haliyle lambanın ışık şiddeti ne yapar? Artır. Test kitabının üst yüzeyindeki ışık akısı. Arkadaşlar ışık akısı birim zamanda birim yüzeyden geçen ışık sayısı, yani foton sayısına denir. dört pi I ile bulunur. Biz I'yi arttırırsak akımız ne yapar? Artar. Test kitabının üst yüzeyinin üzerindeki bir noktanın aydınlanma şiddeti E eşittir I bölü D karedir. Arkadaşlar I artarsa aydınlanma şiddetimiz de artar. O zaman üçü de doğru olacak. Bakalım sorumuza. Sırtında bir çantayla çamurlu zeminde yürüyen bir kişi ayakkabılarının çamura batma derinliğini azaltmaya amaçlamaktadır. Yani arkadaşlar amaç ne bizim? Basıncımızı azaltmak. P eşittir G bölü S diye bir formülümüz var. O zaman basıncı azaltmak istiyorsam iki şey yapmalıyım. Ya ağırlığı azaltmalıyım ya da yüzey alanını artırmalıyım. Bakalım ne demiş bize? Çantada taşıdığı eşyaların bir kısmını bırakması. Evet, bu ağırlığı azaltır. Bunu alabilirim. Çantayı sırtında taşımak yerine eliyle taşıması. Arkadaşlar hiçbir şey değiştirmez. Sonuçta net ağırlık değişmiyor. Taban alanı daha geniş. Evet, taban alanı artarsa basıncım ne yapar? Azalır. Doğru yanıtı. Sıvıların yüzeyde kalma, damla oluşturma ve yüzeye yayılma eğilimleri. Arkadaşlar burada bahsettiği şey adezyon ve kohezyon. Adezyon biliyorsunuz ki kelime anlamıyla yapışma demek, farklı cins moleküllerden bahsederiz. Kohezyon ise kendi cins, aynı cins maddelerin birbirini tutması olayıdır. Ne demiş bize? Buna göre demiş ne? Kohezyon adezyondan baskındır. Arkadaşlar bir bardağa ağzına kadar su doldurduğunda suyun taşmadan yüzeyde hafifçe tümsek oluşturması. Bir yerde tümsek görüyorsanız su molekülleri kendine tutmuştur. Yani burada kohezyon baskındır, adezyon. Bunu alabilirim. Devam ediyorum. Çok temiz ve cilalı bir araba kaportasına düşen yağmur damlalarının yüzeye yayılmak yerine küresel şekiller alması. Zaten kohezyonun baskın olduğunu biz nereden anlamış oluruz? Bir cismin şeklinin düzenli olmasından, hatta katılarda sıvılar ve gazlara göre kohezyon kuvveti daha baskındır. O zaman burada da ko- kohezyon büyüktür adezyon. Peçetenin bir ucunun suya değdirilmesi, peçetenin tamamının ıslanması. Arkadaşlar bu bir kılcallık olayıdır. Kılcallık adezyon ve kohezyonun birlikte bir sonucudur. Evet, bir ve iki olacak cevabımız Ceyhan.
Ne demiş? Bir öğrenci yirmi santigrat derecede bulunan su boş kısmına buzdolabından çıkarttığı dört santigrat derecedeki suyu eklemiş. Yani maddemiz hala aynı madde olduğuna göre öz ısı kavramımız ne olacak? Aynı olacak. Peki ısı sığasına bakalım. Isı sığasını ben neyle gösteriyorum? C eşittir M C. Arkadaşlar su hala su olduğuna göre öz ısılarımız her ikimiz için de aynı. Yalnızca artan kütle miktarım olduğu için ısı sığası ne yapar? İkinci durumda daha büyük olur. Yani C bir küçüktür C iki kısmını alırım. Bu durumda enerjileri kıyaslayacak olursam arkadaşlar enerji iç enerji, kinetik enerji artı potansiyel enerjinin toplamıdır. Kinetik enerji deyince sıcaklık, potansiyel enerji deyince de neye bakıyorum? Ee, bağ enerjilerine bakıyorum ya da hal değişimine bakıyorum. Burada iç enerjiyi etkileyen faktörlerden en önemlisi ya kütlenin artışıdır bizim için önemli olan. Kütle arttığı için ikinci durumdaki E iki E birden nedir? Daha büyüktür. Yani evet sıcaklıkta bir değişiklik var mı? Sıcaklığımız dört ila yirmi arasında bir değer alacak. Ama buradaki kütle artışı göze gelir bir şekilde arttığı için de ben cevabımı ne yapacağım? Adana olarak kabul edeceğim. Evet arkadaşlar bakalım yatay bir masa üzerinde durmakta olan bir silindirimiz var. Bardağı eliyle tutan bir Emre'miz var burada. Önce bardağı sürükleyerek kendinden ileriye doğru itiyormuş. Peki ileriye doğru ediyorsa, itişiyorsa zeminle ne var arasında bir temas var. Hareketin olduğu yerde de bir kinetik vardır değil mi arkadaşlar? O zaman bir de ne var? Kinetik var. Bardak yatay doğrultuda itiliyorken bardağı masa tarafından uygulanan kinetik sürtünme katsayısıdır. Bardak yatay doğrultuda itiliyorken masaya bardak tarafından uygulanan arkadaşlar yine burada ne yapacağım? Hareket var. Hareket varsa ne var? Kinetik var. Bardak düşey doğrultuda yukarıya çıkarıyorken bardağı Emre'nin eli tarafından uygulanan. Arkadaşlar bardak tutuluyorsa F net sıfırdır. Yani cisim ne yapıyordur? Duruyordur. Cisim duruyorsa burada bize etki eden sürtünme statik sürtünmedir. Yani doğru yanıtımız A seçeneği olacak. Evet demiş ki dalgalar ister mekanik olsun ister elektromanyetik olsun bir noktadan diğerine madde taşımaksızın enerji taşırlar. Arkadaşlar dalga bir titreşim hareketidir. Dalgada taşınan dalganın kendisi değil ilettiği enerjisidir. Peki hemen bakalım, diyor ki durumlarının hangileri dalgaların enerji taşıdığına kanıt gösterilir? Kaynayan bir çaydanlıktan çıkan sıcak su buharının kişinin elini yakması. Arkadaşlar burada hal değişim ısısı dediğimiz şey var. M çarpı L buhar. Peki ne kadar bizim L buharımız? beş yüz kırk kalori bölü gram. Niye biz normalde e, sıcak bir şeyden etkilenmezken elimizi buhara tuttuğumuzda çok kısa bir sürede yanıyor? Çünkü birim zamanda maruz kaldığımız enerji miktarı çok çok fazla. Yani bir numaralı şıkkımız hal değişimi ısısının bir sonucudur arkadaşlar. Bunu alamam.
Şiddetli bir patlama sesi duyulduğunda yakınındaki aynaların camlarının titreşmesi. Arkadaşlar ses bir dalgadır. Hatta boyuna bir dalgadır. Evet, camların titreşmesi dalganın enerji ilettiğinin göstergesidir. Bir, bir mikrodalga fırının, arkadaşlar mikrodalga elektromanyetik dalgadır. İçinde yiyeceği kısa sürede pişirmesi. Evet, sisteme bir enerji aktarımı burada da ne yapılmıştır? Yapılmıştır. Doğru yanıtımız ne olacak? Denizli şıkkı olacak. Evet, bize özdeş K L M lambaları iç direnci önemsiz bir üreteç verilmiş. Gördüğünüz gibi voltmetre, ampermetremiz var. Devremiz bu şekilde. Bize diyor ki voltmetre, ampermetre bu şekilde. Daha sonra ne yapıyoruz? Bunların yerlerini değiştiriyoruz. Yani ne oluyor? Buraya ampermetre, buraya voltmetre geliyor. Peki ilk önce şuna bakalım. Üreteci harf veriyorum. Burası A, burası A, burası A. Burası B, burası B. Arkadaşlar ampermetre devrede düz tel gibi davranır. O yüzden B. Harflendirmeye devam ediyorum. Burası da B. Şimdi normalde ampermetre devreye seri bağlanması gerekirken burada paralel bağlanmış. O yüzden burada herhangi bir ölçüm değerim yok başlangıçta. Voltmetreye bakıyorum. A B arasındaki potansiyel farkı ölçmüş. B kadar ölçtü diyelim. Şimdi değiştiriyorum. İkinci duruma bakalım. İkinci duruma bakalım. Arkadaşlar ikinci duruma baktığımızda burası ampermetre, burası voltmetre olsun. Tekrar harflendirme yapıyorum. <coughs> Burası A, burası A, burası A, burası A, burası A. Bakın gördüğünüz gibi burası ne oldu? Aynı iki harf arasında kaldığı için kısa devre oldu. Devam ediyorum. Voltmetreye bakıyorum. Voltmetre burası A, burası B, burası B. Yine A B arasındaki potansiyel farkı ölçtüğü için ne yaptı? Voltmetre değişmedi. Peki voltmetre değişmezken ampermetre gördüğünüz gibi buradaki M lambasındaki direnci ne yapıyor? Ölçebiliyor. Başlangıçta hiçbir
Yukarıda verilen çalışma alanlarının kimya alt dalları ile hatasız eşleştirilmesi aşağıdakilerden hangisine doğru olarak verilmiştir? İnceleyelim. Amino asitlerin vücut sıvılarıyla etkileşimlerinin incelenmesi, canlı organizmalarda gerçekleşen tepkimeleri inceleyen kimya alt dalı biyokimya arkadaşlar. bir A dedik. iki. Demir cevherinin analiz edilerek yapısındaki saf demir oranının belirlenmesi. Şurada demiri görünce anorganik kimyaya düşmeyeceğiz. Burada analiz var. Bir de demir oranı var. Yani burada bir miktardan, e, miktar belirlemeden bahsediyor. E, burada da zaten analizden de çıkartabilirsiniz. Analitik kimya. Analitik kimya ne var? Ne kadar var? Ya da ne oranda var? Bunların cevabını verebiliyorsak analitik kimya. iki için C dedik. Sodyum elementine ait tuzların özelliklerinin ve tepkimelerinin incelenmesi. Asitler, bazlar, tuzlar, metaller, mineraller, bunları inceleyen bilim dalı da anorganik kimyadır. Ee, üçte B geldi. Yani cevap A şıkkı.
Aşağıda verilen bileşik formülü ve bileşik adı eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır? Bu bileşiklerin hepsi iyonik bağlı bileşikler. İyonik bağlı bileşiklerde katyon adı artı anyon adı diyoruz. Eğer katyon e, geçiş metali ise, yani geçiş metallerinde genellikle oluyor. Birden fazla değerlik alıyorsa değerliğini de parantez içinde belirtmem lazım. Bir bakalım, katyon alüminyum, anyon hidroksit doğru. Katyon kalsiyum, anyon sülfat doğru. Katyon bakır ama bakır birden fazla değerlik alıyor. Bunu belirtmem lazım. Buradaki siyanür eksi bir yüklüdür. O zaman toplamları sıfır olacak. Bakırın da artı bir değerlikli olması lazım. Bakır artı bir ve artı iki alıyor. O yüzden buraya bakır bir siyanür demesi lazımdı. Katyon sodyum, anyon karbonat doğru. Katyon potasyum, anyon sülfür. Burası da doğru. Lityum ve neon elementleri ile ilgili hangileri doğrudur? Her iki element de periyodik sistemde ikinci periyotta yer alır. Bakalım üç dedik lityum. İlk periyotta iki, ilk katmanda iki, ikinci katmanda bir e, elektronu var. Toplam iki katman var. İkinci periyot son katmanında bir elektron var. bir A grubu ama ikinci öncülde A'lı B'li grup vermemiş. bir A grubu aynı zamanda birinci gruptur. Neon'a geldik. on neon dedim. İlk katmanda iki, ikinci katmanda sekiz. Yine ikinci periyot. sekiz, sekiz A grubu. Ama bu sekiz A grubu aynı zamanda on sekizinci gruptur. Buna dikkat etmek lazım. Burası da doğru. Lityum metal, neon ise son ga-, soy gazdır. bir A grubu hidrojen hariç metaldir tamamı. sekiz A'da zaten soy gaz. Burası da doğru. Cevap bir, iki ve üç. Saf bir katının sabit basınçta ısıtılması süresince elde edilen hal değişim grafiği aşağıda verilmiştir. Hangisi doğrudur? İlk önce bir grafiği inceleyelim. Başta madde katı. Maddeler hal değiştirirken, zaten saf maddeler hal değiştirirken sıcaklığı sabittir. Yani beş ile on sekiz arasında hal değiştiriyor. Burası katı artı sıvı. on sekizinci dakikadan sonra katı tamamen erimiş. Çünkü sıcaklık artıyor. Sonra sıvı. otuz ikinci dakikada madde kaynamaya başlamış. Sıvı artı gaz. kırk beşinci dakikada sıvı tamamen bitmiş. Ee, burada da gaz olacak. İlk beş dakikada maddenin kinetik enerjisi değişmez. Kinetik enerji sıcaklığa bağlı değişir. Sıcaklık arttığı için kinetik enerji artar. Burası yanlış. beşinci ve on sekizinci dakikalar arasında madde ısı almaz. beş ve on sekizinci dakikalar arasında sıcaklık sabit ama verilen ısı hal değişimine gider. Yani sıfır ile beş dakika arasında maddenin kinetik enerjisi artar. beş ile on sekiz arasında potansiyel enerji, on sekiz ile otuz iki arasında yine kinetik enerji sıcaklık arttığı için. Sonra potansiyel enerji, kinetik enerji, bu şekilde artışlarını yazdık. Yani madde her türlü burada ısı alacak.
Burası yanlış. otuz ikinci dakikadan önce madde buharlaşmaz. Bir baktık otuz ikinci dakikadan önce burada on sekiz ile otuz iki arasında sıvı, sıvı olduğu için buharlaşacak. Burası da yanlış. Maddenin kaynama sıcaklığı yüz sekiz derecedir. Sıvıdan gaza geçiş. Yani baktığımızda şuradaki sıcaklık yani yüz sekiz derecede kaynamaya başlıyor. Burası doğru. seksen bir derecede madde sıvı halde bulunamaz. seksen bire geldik. E zaten burası erime sıcaklığı, katı ve e, sıvı bir arada bulunuyor. Ondan dolayı sıvı halde bulunabilir. Yani bulunur daha doğrusu. Burası da yanlış. X ve Y element atomları birleşerek iki ayrı bileşik oluşturmaktadır. Aynı miktar X ile birleşen birinci bileşikteki Y'nin ikinci bileşikteki Y oranı iki bölü beştir. Birinci bileşiğin formülü de X iki Y'dir. İkinci bileşiğin formülünü soruyor. Bakalım birinci bileşik X iki Y dedik. İkinci bileşiği bilmiyorum. X A Y B dedim. X'leri eşitlemem lazım. X'leri burada nasıl eşitlerim? Bunu A ile bunu iki ile çarpsam e, ne olacak? X iki A Y A oldu. İkinci bileşikte X iki A, Y'yi de burada B'yi iki ile çarptım. Y iki B oldu. E buradaki X'leri eşitledik. O zaman A bölü iki B oranı e, kaçmış? iki bölü beşmiş. Buradan içler dışlar çarpımı yaptık. beş A eşittir dört B. E bunu nasıl sağlayacağız? Burada A yerine dört, B yerine beş dersem eşitleniyor. O zaman A X'in sayısıydı. X dört, e, B de Y'nin sayısıydı. Y beş dedik. B şıkkı. sıfır derecede yüz gram saf suda en fazla yirmi dört gram X tuzu çözünebilmektedir. sıfır derecede bileşenlere aşağıda verilen iki farklı karışım hazırlanıyor. Bu karışımlarla ilgili hangileri doğrudur? A'ya baktık. yüz gram saf su, yirmi dört gram X tuzu çözebileceğinin en fazlasını çözmüş zaten. Buradaki çözelti dibinde katısı olmayan doymuş çözeltidir. B'ye baktık. yüz gram saf su, sıfır nokta bir miligram X tuzu çok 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 az çözülmüş burada da doymamıştır. A karışımı bu koşullarda hazırlanabilecek en derişik kararlı çözeltidir demiş. Evet, yani aşırı doymuş yapsam kararsız oluyor. Burada kararlı olduğu dediği için en doymuş haline bakmam lazım. Yani en derişik hali doğru. B karışımı bu koşullarda hazırlanabilecek en seyreltik çözeltidir demiş. Yanlış. Burada çok, çok az çözülmüş olabilir. Ama ben burada sıfır nokta sıfır beş miligram da çözebilirdim. Daha seyreltik de olabilirdi. O yüzden burası yanlış. A karışımının kaynamaya başlama noktası aynı basınçta B karışımınınkinden yüksektir. Evet, derişim arttıkça kaynama noktası da artıyordu zaten. Burası da doğru. Cevap bir ve üç.
yirmi beş derecede pH değeri altı nokta sekiz olan bir su örneğinde bir miktar amonyak gazı çözünüyor. Amonyak gazı bu arada amonyak bazdır, unutmayacağız. Buna göre su örneği ile ilgili. pH değeri artar. Şöyle bir pH skalası çıkaracak olsak işte sıfır yedi on dört dedik. yedi on dört arası baz, sıfır yedi arası asittir. Burası da nötre çok yakın. Yani yedinin dibinde. E ben bunun içine baz eklediğim zaman pH baza doğru gidecek. Yani, e, pH değeri artar. O H iyon derişimi artar. O H zaten, e, bazlar suya O H, e, veriyordu. E, burada baz eklediğim için doğal olarak O H iyon derişimi de artar. Doğru. Artık çözelti baza doğru gittiği için, yani pH'i arttığı için bazik özellik yani karakter artar, asidik karakter azalır. Burası da doğru. Cevap bir, iki ve üç.
Enzimatik bir tepkime zinciri aşağıda gösterilmiştir. Bu şemaya göre aşağıdaki yargılardan hangisi doğrudur? A. Bir enzim farklı tepkime çeşitlerini katalizleyebilir. Burada farklı tepkime yok. A enzimi K'yi L yaptı. B enzimi L'yi M yaptı. P, C enzimi P'yi R yaptı. D de M ve R'yi farklı substratı kullandı ama tepkime olarak hayır. B. A enziminin çalışması engellenirse şemadaki tepkimenin tümü durmak zorunda kalır. A'yı silelim şuradan. Bu durumda L oluşmayacak, M oluşmayacak, N oluşmayacak ama C enzimi P'yi R yapacaktır. Yanlış. C, C enzimi çalışmazsa hem L hem de M maddeleri ortamda birikmeye başlar. C enzimi çalışmazsa eğer ortamda L birikmez. Çünkü E, B enzimi çalıştığı için L'yi M'ye çeviriyor. Yine yanlış. D, A enziminin görev aldığı tepkimenin ürünü B enziminin substratıdır. A'nın ürünü L'dir ve B'nin de substratıdır. Doğru. E, B enzimi çalışmazsa hem M hem R maddeleri birikmeye başlar. B enzimi çalışmazsa bu durumda M oluşamaz. O da yanlış olur. Cevap D seçeneğidir. Egzositoz olayla ilgili ifadelerin hangileri doğrudur? Evet, egzositoz nedir? Egzositoz büyük maddelerin hücre dışına atılmasıdır. Evet, yazalım. Ve bu iş koful ile olur. Yani hücre zarı ile koful birleşecek. Hücre zarı bir miktar büyüyecek. bir. Hücre duvarına sahip canlı grupların hiçbirinde gerçekleşmez.
Bitkilerde gerçekleşir. Çünkü bitkiler dış ortama salgı bırakıyor. Yanlıştır. iki. Hücrenin zar yüzeyinde bir miktar büyümeye neden olur. Bu doğrudur. Kofulla birleşiyor hücre zarı. üç. Çift yönlü olarak gerçekleşir. Hayır, dışına dediği için tek yönlüdür. Yanlış. dört. Endositozdan farklı olarak bu olayda taşıyıcı proteinler kullanılır. Taşıyıcı proteinler porlardır. Hayır, kofullarla olacaktır. Bu da yanlıştır. Bu durumda doğru olan A seçeneğidir. Aşağıda iken dört kromozomlu bir canlının vücudunda gerçekleşen hücre bölünmelerine ait bazı evreler gösterilmiştir. Buna göre bu canlıdaki mitoza ait evreler hangisidir? İken dört kromozomluyuz. Bir numarada tetratlar var. Bu o zaman mayoz bölünmedir ve bu profaz bir evresidir. Zaten çift olarak bekliyor. ikide ise kromatitler ayrılmış ve bu kromatitler dört kromozomdan ayrılmışlar. Kromatitler ayrılır. dört kromatit ayrıldığı için bu mitozdur. Ve mitozun anafaz evresidir. üç. Evet, mitozun metafaz evresidir. Çünkü dört kromatit tek sıralı dizilmiştir. Tek sıralı dizildiği için metafaz evresidir. Zaten üçten sonra ikinin geleceğini öngörebiliriz. dört. Çift sıralı dizilmiş dört tane kromozom. Çift sıralı dizilme bu metafaz bir yani mayoz bölünmeye ait bir olaydır diyoruz. Bu durumda cevap iki ve üç C seçeneğidir. Bilimsel adları Capra hircus, Capra domesticus, Felis domesticus olarak bilinen canlılar için ifadelerden hangileri kesinlikle doğrudur? Evet, cins isimleri aynı olan Capra Capra yakın akrabadır. Ve bir durum daha var ki sistematik kategorilerde Türkiye Cumhuriyeti futbol takımı sahada şut attı. Burada alem en büyük, tür, cins, familya yani aile, takım, sınıf, şube. Yani Capra hircus ve Capra domesticus'un cins isimleri aynı olduğu için familya, takım, sınıf, şube, alemi de aynı olacaktır. bir. Capra domesticus'un Capra hircus ile akrabalık derecesi Felis domesticus ile akrabalık derecesinden fazladır. Doğrudur. iki. üç farklı cinse ait bireyler var. Hayır. iki farklı cins var. Capra ve Felix. Yanlış. üç. Capra hircus ve Capra domesticus'un familyaları aynı. Takımları farklıdır. Takımları da aynıdır. Yanlıştır. Cevap A seçeneğidir.
Mor çiçek açan ve uzun gövdeli bir bezelye bitkisi fenotip ve genotipi bilinmeyen başka bir bezelye bitkisiyle çaprazlandığında mor çiçekli bitkilerle birlikte beyaz çiçekli, uzun gövdeli bitkilerle birlikte kısa gövdeli bezelye elde edilmiştir. Mor çiçek büyük M olma, beyaz çiçek küçük M olma özelliği olmaya ve uzun gövdeli büyük K olmada kısa gövdeli küçük K olmaya baskın olduğuna göre fenotipi genotipi bilinmeyen bezelye bitkisi genotiplerden hangilerine sahip olabilir? E bu durumda bizim mor ve uzun gövdeli bezelyemiz mor ve uzun, yani homozigot mu heterozigot mu olduğunu bilmiyoruz. Onlara çizgi koyduk. Bunu öyle bir genotipi bilinmeyenle çaprazlıyoruz ama bakıyoruz ki burada biz küçük m, küçük m, küçük k, küçük k oluşuyor. Yani beyaz çiçek ve kısa gövdeli oluşabilmiş. E bu durumda demek ki bu oluşabiliyorsa anne babasında bu küçük m geni olacak. Küçük k geni de anne babasında olacak. Yani küçük k ve küçük m'nin olduğu bir genotipi bilinmeyenle çaprazlamak zorundayız. Peki bir, küçük m küçük k var oldu. ikide küçük m var ama küçük k yok. Hayır. üçte küçük m yok. Yine olmadı. dörtte küçük m ve küçük k vardır. Oldu. Cevap bir ve dört B seçeneğidir. Kara ekosistemindeki bir besin piramidinin trofik düzeyleri oluşturan canlılar aşağıda şekilde harflerle gösterilmiştir. Buna göre X, Y, Z, T canlılarla ilgili ifadelerden hangileri yanlıştır? Hemen şöyle bakalım. Bir kere X birinci trofik düzeyde, yukarı doğru ikinci trofik düzey, üçüncü trofik düzey ve dördüncü trofik düzeyde bulunacağız. Yine X daima üreticiyle başladığı için X ototroftur. Ve buna göre artık Y otçul olacaktır. Z de etçil, bu şekilde ilerleyecektir. Başlıyoruz. bir. X biyokütlesi en büyük olan trofik düzeyi oluşturur. X en alttadır ve en büyük olan oluşturur. Doğrudur. Biyokütle en altta en fazladır. iki. Y ototrof bir canlıdır. Hayır, otçuldur. Yanlış, üretici değildir. üç. Z holozoik beslenen, geviş getirebilen bir hayvan olabilir. Geviş getirmesi bunun otçul olduğunu göstermek istiyor bize. Ama Z etçildir. Yanlıştır. dört. T dördüncül tüketicidir. Hayır, dördüncü trofik düzeydir. Tüketici olarak bakarsak birinci tüketici Y, ikinci tüketici Z, üçüncü tüketici T'dir. Bu durumda bu da yanlış. Cevap E seçeneğidir.